Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün bir hatanın daha size çözümünü göstereceğim. Bir sürü telefonda oluyor. Google Play hizmetleri tarafından desteklenmiyor cihazınız. O yüzden şeyle iletişime geçin, telefon sahibiyle diyor, marka sahibiyle. Bu hatanın çözümünü göstereceğim. Hatta şu anda resimleri de koydum gördüğünüz gibi. Evet, resimleri iyice inceleyin, görebilirsiniz. Aynı Samsung telefonlarda gördüğünüz gibi oluyor. Evet, bakın. Evet arkadaşlar, resimleri gördünüz. Şimdi bunun çözümünü anlatacağım size. Birinci yöntem, burada gördüğünüz gibi Parallel Space var. Açıklama kısmında da linki bulunuyor. O linke tıklayacaksınız. Linke tıkladıktan sonra böyle bir uygulama gelecek. Yani böyle bir site gelecek. S6 dosya TC gördüğünüz gibi. Dosya adı Parallel Space 4.98 APK 10 MB'lık bir şey. Dosyayı indire tıklayacaksınız. Dosyayı indire tıkladık. Bakalım ne olacak. Evet, şu anda reklam geldi. Buna hayır diyeceksiniz arkadaşlar. Tekrar geri geleceksiniz. Evet, bakın burada gerçeğe geldi şu an. Bu türden dosyalar cihazında bak Parallel Space. Diğerini indirmeyin, o virüs arkadaşlar. Sonra <coughs> biraz hastayım, kusura bakmayın. Ondan sonra bana şey yapmayın, şikayetle gelmeyin, olmadı şey yapmadı diye, yanlış virüslü dosyayı indirdim diye. Bakın gösteriyorum. Parallel Space yazacak. Tamam'a tıklayacağız. Evet, indirildi gördüğünüz gibi. Aç dedim. <coughs> Parallel Space gördüğünüz gibi yükleye tıklayacağız arkadaşlar. Ve uygulamanın yüklenmesini bekleyeceğiz. <coughs> Dışarıda da düğün oluyor. Sesleri gelebilir arkadaşlar. Uygulamanın yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi gördüğünüz gibi. Aç'a tıklayacağız. Evet, aç'a tıkladık. Uygulamamız açılıyor. Evet, buna üstündekine tıklayacaksınız, mavi olana. Evet, Parallel Space'e hoş geldiniz diyor. Devam. Evet. <coughs> İzin ver. Buna izin vermeyebilirsiniz ama ben vereceğim. Yine de verin, yoksa açılmayabilir. Buna da izin verin. Evet. Başlat.
Parallel Space'e ekleyin diyor. Sizde hangi uygulamalar açılmıyorsa, bu hatayı veriyorsa <coughs> onları ekleyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit. Mesela ben de YouTube çalışmıyor mesela. Onu işaretleyeceksiniz. Ama ben de her şey çalışıyor. O yüzden Instagram'ı işaretleyeyim mesela. Ben de böyle bir hata yok. <coughs> Ama kardeşimin telefonunda böyle bir hata var. O yüzden kardeşime de işine yarar inşallah. Neyse, Parallel Space'e ekleyine tıklıyoruz. İzin iste diyor. Ürünümüzü geliştirmek için Parallel Space hasar gördüğünde daha fazla çözüm yolu üretmek için sizin önerileriniz gerekir. Günlük kişisel bilgileri içermez ve asla üçüncü taraflara açıklanmaz. Katılıyor musunuz? Reddediyorum diyelim bakalım. Evet. Burada şimdi tıklamayacaksınız. Evet. Burada kenarlardan gördüğünüz gibi hızlı mod yazıyor. Burada hızlı moda tıklayacağız. Bakın, hızlı mod bu hata gelenlerde böyle açık. Yani ben etkinleştirmeyeceğim çünkü Google Play hizmetlerini durdur diyor. Zaten sizde işaretli olacak. Çünkü sizin Google Play hizmetleri zaten durulu olacak. O yüzden sizde bu açık olacak. Siz bunu kapatacaksınız. Ben de zaten kapalı. Kapalı olduğu için çıkıyorum. Siz onu kapatacaksınız. Evet. Mesela Instagram'a girmek istiyorum. Buradan uygulama eklemek isteyenler uygulama da ekleyebilir. Bakın. Bak. İstediğinizi işaretleyebilirsiniz. Bak. Mesela bende ne açılmıyor mesela. Size neler açılmıyorsa, hiçbir uygulama açılmıyorsa hepsini işaretleyeceksiniz böyle. Hepsini işaretleyeceksiniz. Hangi uygulamaya girmek istiyorsanız ne diyor? Aynı anda 9'dan fazla uygulama seçilemez. Mesela siz başka bir şey yapmak istiyorsanız mesela bunların hepsini açtınız. Galeriyi açamadınız. Birinin tikini kaldırın, şu an ihtiyacınız yoksa öbürüne tik atın. Bu kadar kolay. Ben şu anda bir şeyi etkinleştirmeyeceğim. Mesela Instagram'a giriş yapacağım. Buradan bastığımda Parallel Space 64 bit support. Evet arkadaşlar, benim gösterdiğim 32 bitti. Benim telefon 64 bit olduğu için 64 bit istiyor. Sizin telefon 32 bitse 32 bit, yani o uygulamayı kullanabilirsiniz. Açar sizin telefon 32 bitse. Eğer değilse buraya atacak zaten. Parallel Space 64 bit support diyecek. Sizinki eğer böyle bir hata verirse bunu yükleyip aynı işlemleri tekrar yapacaksınız arkadaşlar.
Evet, birinci çözümümüzü gösterdik arkadaşlar. Bu işinize %100 yarar. Ama eğer diyorsanız ki daha zor bir yöntem istiyorum, bunu istemiyorum, güvenemedim, bir şey yapamadım diyorsanız ikinci yönteme geçelim arkadaşlar. İkinci yöntem de şu. Şeyi açıyorsunuz, ayarları. Ayarları açtıktan sonra burada aşağıya doğru geliyorsunuz. Yedekle ve sıfırla var. Bütün telefonlarda bu aynıdır. Yedekle ve sıfırlaya tıklıyorsunuz. Fabrika verilerine sıfırlaya tıklıyorsunuz. Ve bakın gördüğünüz gibi bütün şeyler gidecek diye, hesaplar gidecek diyor. Ben sansürledim zaten buraları. O yüzden göremezsiniz. Alttan telefonu sıfırlaya tıklayacaksınız. Ve telefonunuz sıfırlanacak. Açıldığında da bu hata gitmiş olacak. Bu daha zor bir yöntem. Bir şeyinizin gitmemesini istemiyorsanız uygulamadan yapın derim. Eğer sıfırlamak istiyorsanız sıfırlayıp da çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Heyo, bu videoları da izle. Gerçekten çok güzel. Eğer bunları izlersen ben izlenmiş oluyorum. O yüzden bu videoları da izle lütfen. Tıkla izle. Yanında görünüyor zaten. Buna tıklayarak izleyebilirsin.